Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle paylaşmak istediğim konu NARSİST'İN gizli ajandası. Evet arkadaşlar, narsistin gizli bir ajandası vardır. O ajandasına bütün programlarını, planlarını yazar ve yapar. Tabii ki bu ajandanın içindeki plan programda sizinle ilgili plan programlarda mevcuttur. Bundan sizin hiç haberiniz yoktur. Onlar yavaş yavaş hayatınıza girer ve siz de bir bakmışsınız ki narsistin plan ve programının bir parçası olmaya başlamışsınızdır. Ha, eğer ki siz itiraz ediyorsanız bazı şeylerde, şöyle böyle diyorsanız, narsist sizi bir şekilde kandırarak yok oradan şu şöyle olmadı, buradan bu eksik kaldı, biraz daha bekle, bana inanmıyor musun, bana güvenmiyor musun gibi davranışlarla, sözlerle sizin aklınızı karıştırarak o yolun içinde, o yolun yolcusu olmanız için elinden geleni yapar. Bu nasıl başlar? Bu plan programın içine girmeniz ve çıkamamanız, daha doğrusu narsist tarafından yönetilmeniz işin en başındadır arkadaşlar. Anahtarı işin en başındadır. Size o aşk bombardımanı yaptığı zamandadır. Çünkü o zamanlarda narsist ne yapar? Sizin üzerinize yatırım yapar. Tıpkı bir ev alır gibi gider bakar sizinle ilgili neyi nasıl yaparsam, neyi nasıl değiştirirsem ben bu evi ileride satıp para kazanabilirim ya da ben bu evden nasıl e, bir şekilde e, neleri katarsam kaç kat fazla bir şeyi alabilirim, kiraya verirsem, işte satarsam, oturursam ne gibi faydalar bana sağlar diyerek sizin bütün detaylarınızı, sizinle ilgili plan programları, kendinizle olan plan programları inceler, öğrenir, araştırır ve üstünüze işini geliyorsa, narsist için bir yatırım teşkil ediyorsanız ve yatırım yapmaya başlar. Bu yatırımları nelerdir? İşte e, sizin sevgi boşluklarınız, sizi çok sevdiğine inandırır. Sizin e, ufak tefek üşendiğiniz, yapmaya üşendiğiniz şeyleri koşarak yapar. Ee, işte maddi açıdan bile size gerekirse Para verir, yardımda bulunur. Hani olur ya, e, yanınızda yoktur, hemen narsist çıkartır verir ya da yaparız hallederiz der, kredi kartını bile size sunabilir. Aslında bunlar hep ileriki alacağı, hani derler ya, e, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diye. Narsist bunu yapar ve size bütün o şeylerin ileride bunları hani kafanızı karıştırmak için, aa o da bana bak yokluğumda şunu yapmıştı, şuraya koşmuştu, bunu yapmıştı. Aslında e, adam ya da kadın e, merhametli, e, vicdanlı, beni anlayan, beni seven biri gibi dedirtmek için yatırımında bunları kullanır. Ve siz de buna inanırsınız arkadaşlar. Siz de buna kapılırsınız. Halbuki narsistin ajandasında bu bölüm yatırım olarak geçer. Neler neler verdim. Tek tek yazar. Nerede nasıl neyi alabileceğim tek tek yazar. Ve bu ne kadar sürecek, kaç yılda sürecek, ne kadar olacak? Bunların hep bir zamanlaması vardır ve sizin bundan haberiniz olmaz. Ve ikinci bölüme geçer narsist. İlk bölümde işte sizden o emin, sizdeki o güveni aldıktan, kazandıktan sonra yola çıkar narsist. Ve birdenbire işte o kendini beslemek için, asıl şey de oradadır. Kendini değerli hissettirebilecek şeyleri sizi değersizleştirerek yapmaya başlar. Nasıl yapıyor? Örneğin en büyük, en tehlikeli stratejilerden biri de sizin kafanız meşgulken işe girişir arkadaşlar. Bu narsistin bir numaralı taktiğidir. Sizin aklınızı tam böyle hani bir şeyle meşgul olurken gelir bir şey söyler size. Çocuklarla ilgileniyorsunuzdur ya da film izliyorsunuz ya da dışarıda arkadaşınızla konuşuyorsunuzdur. Orada narsist gelir bir şey sorar. Ya şurada şunu niye yapmadın? Evde şu şöyleydi. Ya sen niye yaptın onu? Birden bir şey getirir böyle sizi hazırlıksız yakalar narsist. Ve siz orada toparlamaya çalışırken tabii ki o şey olmaz. Yani oradaki suçluluk duygusunu alırsınız, toparlayamazsınız, ne cevap vereceğinizi bilemezsiniz. E, vermemeniz gereken yanıtı verirsiniz ya da takınmamanız gereken tavrı takınmak zorunda kalırsınız. Sinir eder çünkü sizi, kızdırır. Ve bunu başkalarının görmesini ister narsist. Hani der ki bakın üzerine yatırım yaptığım aslında ev, kişi her neyse içi çürük çıktı gibi çevreye de sizi böyle göstermeye çalışır. Ki oradan da kendine bir pay biçsin. Yani ben aslında bak elimden geleni yaptım ama bu kadın, bu adam aslında bak böyle deyip sizi başkalarının yanında, çocuklarınızın yanında, çocuklarınızın gözü önünde, arkadaşlarınızın yanında Hep böyle siz meşgulken ya da başka bir konuyu konuşurken araya başka bir şekilde girip sizi ne yapar? Aklınızı allak bullak eder ve sizi orada aşağılar. Siz gerçekten boşuna, suçsuz yere dayak yemiş gibi hissedersiniz kendinizi. Ve narsist işte buralardan ne yapmaya başlar arkadaşlar? Beslenmeye başlar. Yatırımdan artık yavaş yavaş beslenmeye başlar. Çünkü yatırımın amacı hem maddi hem manevidir. Manevi açısından kendi değersizliğini sizin gibi değerli bir insanı, güzel bir insanı, duyarlı, şefkatli bir insanı değersizleştirip kendinizi kötü hissettirmektir. Daha doğrusu narsist sizinle yer değiştirmek ister arkadaşlar. Çevreye sizin kötü olduğunuzu anlattırarak, kabul ettirerek sizin aslında e, hani böyle normalde böyle sakinsinizdir, sessizsinizdir, anlayışlısınızdır ama narsistin o dürtmeleri, o stratejileri karşısında sizde kişilik değişimine başlamıştır. Farklı davranmaya başlarsınız, sinirli olmuşsunuzdur, kızgın olmuşsunuzdur ve bunu başkalarının görmesini ister narsist. Annenize söyler, arkadaşlarınıza söyler ve onların gözü önünde yapar. Bu istismardır arkadaşlar ve sizi yavaş yavaş ele geçirmiştir. Artık onun kontrolü içinde, altında, onun niyetlerinden habersiz gidiyorsunuzdur. Narsist aslında bunları yapmakla da bitmek, bitmez. Onun ajantasındaki plan program bitmez ve her seferinde sizi şaşkına çevirir. Bildiği bir şeyi bilmiyormuş gibi yapar arkadaşlar. Ve sonradan anlarsınız ki aslında o onu biliyordur ya da onu öyledir de sizinle paylaşmamıştır. Hep amaç sizin şaşkına, şaşkınlığa uğramanız. Hep amaç sizi e, ne derler hazırlıksız yakalamaktır. Hazırlıksız yakalandığınız zaman insan düşünün, bir misafir gelecek evinize, hazır değilsiniz, tak tak kapı, biz geldik. Ve siz hazır değilsiniz. Pijamalar üzerinizde, ev darmadağın, nasıl olursunuz? Kötü hissedersiniz kendinizi. İşte narsist sizi hep böyle anlarda yakalar. Hep sizin hazırlıksız olduğunuz zamanlarında bastırır. Ve siz de öyle zamanlarda hep en baştaki ya da ara ara yaptığı o vakumlama ya da aşk bombardımanı dediğimiz kısımlarını hatırlayıp ya adam bana e, gerektiği yerde aslında şöyle davranmıştı ya da kadın işte bana para vermişti, çocuklarıma böyle davranmıştı, işte ne bileyim anneme şöyle yapmıştı deyip eksiklenirsiniz. Yine de ona hani kızarsınız ama e, olsun dersiniz ya ne olacak, bir dahaki sefere hani ben biraz daha böyle her zaman hazır olayım ki misafir ne zaman geldiğinde ben hep hazır olayım. Yani öyle bir şeye gaflete düşmeyeyim dersiniz. Ama bu bitmez arkadaşlar. Narsist artık yatırımını tamamlamış, vereceğini vermiş, o aşk bombardımanı bitmiş, artık sizden faydalanmaya başlamıştır. Etinizden, sütünüzden, her neyse.
Ve bunu dediğim gibi hep sizi sol gösterip sağ gösterip sol, ne diyorlar pardon, sol gösterip sağdan vurarak ya da sağ gösterip sol yaparak, vurarak yapar narsist arkadaşlar. Hep arkadan gammazlar derler ya, narsist sinsidir arkadaşlar. Özellikle gizli narsist ki altını tekrar çiziyorum. Videolarımdaki kişilik hep gizli narsist arkadaşlar, kişilik bozukluğu ve e, bunu bir türlü açığa çıkartamazsınız. Bunu ispatlayamazsınız. Hep böyle gizlidir planı programı. Hep böyle sanki siz öyle istemişsiniz de öyle olmuş gibi ya da sizin suçunuzmuş gibi hissettirir. Ve içinden çıkılmayacak durum da budur zaten. Böyle durumlarda şunu düşünün arkadaşlar. Narsist, şunu düşünün. Narsist size nasıl hissettiriyor? Hani sizin narsiste karşı duygularınız değil. Hani ben narsisti seviyor muyum? Ben e, işte şöyle mi böyle değil. Kendi duygularınızı değil. Onu bir kenara bırakın. NARSİST'İN size nasıl hissettirdiğine konsantre olun. Narsist size nasıl hissettiriyor? Siz aslında çok değerli, güzel, becerileri yüksek olan, işte e, zekası yüksek olan, merhametli, vicdanlı, empatisi yüksek, gerçekten eşsiz bir insan olmanıza rağmen narsist bunları size verebiliyor mu, hissettirebiliyor mu? En başı kastetmiyorum arkadaşlar ya da ara ara yaptığı o vakumlamayı kastetmiyorum. Aralardaki şeylerdeki gerçek yaşam narsistle oralardır. Nasıl hissettiriyor size? Sizin endişeli, kaygılı, stresli, suçlu, içinizi yakan sıkıntı, yalnızlık, boşluk, bunları mı hissettiriyor? Ki bunları hissettiriyordur. Bunların üstünü örtmeyin arkadaşlar. Bunlar yokmuş gibi kendinizdeki o fazlalık enerjiyle, güzellikle, anlayışla örtmeyin. Ya da o baştaki o işte ya adam şurada da şunu yapmıştı, kadın e, bana para vermişti, şurada da şunu yapmıştı, evini bana açmıştı, işte aileme de şöyle yapmıştı, şimdi ben burada nankör olmayayım deyip üstünü örtmeyin. İşte gerçek duygular, narsistle yaşam bunlar arkadaşlar. Oradaki o size verdiği endişe, kaygı, terk edilme korkunuz, terk ederse ne yaparım, bağımlı yaptığı duygulardır bunlar. Ufak tefek sizin için yaptığı o yatırımlara sakın aldanmayın. NARSİST'İN gizli ajandasını keşfedin arkadaşlar. Sizin üzerinizden neyi oynuyor, nasıl oynuyor?
Bunları keşfedin. Narsist hiçbir zaman sizi düşünerek hareket etmez. Hepsinde, her şeyde, hayatında kendisi vardır. Bencildir, ben merkezcidir. Bütün planları kendisiyle ilgilidir. Eninde sonunda onun planlarını yaşar bulursunuz arkadaşlar. O yüzden sakın ola ki şunu düşünmeyin. Ben narsisti seviyor muyum? Ben bu adamı, bu kadını seviyor muyum? Bu kadın bana ne verdi falan değil. Bu adam ya da bu kadın bana ne hissettiriyor? Ben onun yanındayken kendimi nasıl hissediyorum? O şeyleri yatırım kısımlarını çıkarak artık sizi sömürmeye başladığı zamanlarda ve ondan sonra da şu soruyu sorun arkadaşlar. Ben mutlu muyum? Bu adam ya da bu kadın, bu narsist kişi beni mutlu edebiliyor mu? Size böyle, sizi böyle endişeli, kaygılı, sizi böyle acı içinde, sizi böyle yalnız, sizi böyle artık gülmez bir durumda, suratınız asık bir şekilde bırakıp olma, olur olmaz yerde sizi aşağılayan, sizi e, eski enerjinizi yok eden, emen bu duygu vampirinden ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Hep kötü olmaz. Hep kötü olursa zaten çeker gidersiniz. Çekip gitmemeniz için de araya böyle güzel şeyler serpiştirir ki plan programı tıkır tıkır işlesin. Ve siz hep kendinizi suçlayın. Ben eksiğim, ben yetersizim, ben değersizim deyin diye bütün bunları ara araya serpiştirir ve sizi gerçekten öyle hissettirir. O yüzden arkadaşlar önce şunu sorun ve narsistin gizli ajandasına iyi bakın. Plan programlarını iyi anlamaya çalışın. Nereye gidiyorsunuz? Neleri vererek gidiyorsunuz? Mutlu musunuz? Yaşattığı size nasıl bir duygu, size hissettirdiği nasıl bir duygu? O değersizlik duygusu, o yetersizlik, kusurluluk duygusu sizi mahvediyor. Kendinizi sorgularken mi buluyorsunuz hep? Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Gelecek mi, gelmeyecek mi? Şöyle mi olacak? Böyle hep böyle bir iki arada bir derede mi kalıyorsunuz? Bunları düşünürken, bunları yaşarken mutlu olduğunuzu mu sanıyorsunuz arkadaşlar? Bunları sorgulayın. Bu adam ya da bu kadın beni mutlu ediyor mu? Ve dediğim gibi onun narsistin gizli ajantasını, gizli ajantasındaki yazan şeyleri, plan programlarını göz ardı etmeyin. Çünkü Dediğim gibi narsistin pençesinden kurtulmak çok zor arkadaşlar. Zordur. Bunu yorumlardaki arkadaşlardan, yazanlardan ya da çevrenizde yaşayanlardan bilebilirsiniz. Belki siz daha işin en başındasınız. Belki şu an aşk bombardımanı altındasınızdır. Üzerinize yatırımlar yapılıyordur. Büyük hediyeler alınıyordur. Pırlantalar takılıyordur. Adınıza e, arabalar alınıyordur. Ama şuna inanın. Onların hepsi narsistin kendisi için büyük yatırımlar, büyük getiriler getirir diye düşünür arkadaşlar ve mutlaka sizin her türlü etiniz, sütünüz, saçınız, başınız, her şeyinizden faydalanacaktır ve sadece kendisini düşünüyordur narsist. Hiç kimse ama hiç kimse onun umurunda olmaz. O yüzden arkadaşlar tekrar şöyle bir dönün, hayatınıza, yaşamınıza bakın ve bir an önce oradan çıkıp kendi değerinizin bilineceği, kendinizi mutlu, yeterli ve iyi hissettireceğiniz başka bir yere ulaşın. Orada kimse de olmayabilir ama en azından sizi öyle hissettirecek birisinden uzakta yavaş yavaş hayata daha iyi bağlanabilirsiniz. İçinizde bulunduğunuz o havayı, o, o duygularınızı mahvetmeyen birisi olmadan o tertemiz havayı, havayı soluyarak enerjinizi birilerinin emmesine izin vermeden çok daha mutlu yaşayabilirsiniz. O yüzden tekrar ediyorum, narsistin plan programlarını, ajandasını iyi bilin ve neden neyi yaptığına iyice bakın ve soruyu sorun arkadaşlar. Bu adam bana ya da bu kadın bana ne hissettiriyor bu ilişkide? Mutlu muyum? Bu kişi beni mutlu ediyor mu? Bu soruların cevaplarını bulun ve ona göre adımlarınızı atın ya da ona göre plan programınızı siz de yapın arkadaşlar. NARSİST'İN gizli ajandasındaki gizli plan programlarının kurbanı olmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Bu arada Kocamın Öteki Yüzü adlı kitabın ikinci basımı yapılmış e, ve bunu e, kitapçılardan online olarak isteyebilirsiniz, sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Videoları paylaştığınız için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Paylaşmaya devam edin. E, ve bu durumda olan ne yazık ki pek çok kişi var ve dilerim herkes kendi durumunu, kendi içine düştüğü o e, kötü yapılanmayı görüp narsistin pençesinden kurtulabilmeyi başarırlar arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.